Herkese merhaba, ben Alfa. Bugün sizlerle beraber yeni bir jailbreak videosundayız.
Bugün sizlerle beraber yeni bir jailbreak bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Yanımda Volkan da var. Evet, hoş geldin Volkan yeniden.
Yanımda Utku var. Hoş geldiniz yeniden.
Evet, Volkan bu sefer T takımında. Aslında bizim e, hani bir rekabetimiz vardı. Aslında bizim terörist takımında olmamız lazımdı ama hani şimdi e, ortaya şöyle bir video çıksın dedim.
Ya bugün değil.
Ee, şimdi bizim takımımızda özellerimiz var. Kawaii, sizin bildiğiniz adıyla Jesus, Bunny's'imiz var, X'imiz var. Diğer Osiris ve Susamlı arkadaşlar da F F ile geldiler. Ee, bakalım V G İsyan bu sefer iyi bir iş çıkarabilecek mi? Açıkçası hani Susamlı ve e, Osiris'i tanımıyorum ama diğerlerinde çok daha iyi bir şey yapamazsınız diye umuyorum.
Hocam bugün değil.
Adamlar tank gibi yani. Ama hiç belli olmaz.
Hocam. Utku.
Buyur.
Bugün değil.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, R R çekiyorum. Hadi R R çekiyorum, başlıyoruz arkadaşlar. Şu freeze'iniz kalkacak değil mi R R çekince?
Oğlum dalga mı
Kalktı mı? Önlem çıkar. Dur çıkar. Dur dur. Önlem çıkar yok ya. Ee, dur freeze'i açalım, bir daha R R çekelim. Gerçi yok ya, kaçak yerinden. Yok neyse, R R çek gitsin. Tam başlayalım. Tamam. Hadi başlayalım gençler. Kaçak yerine kırmak, vurmak ya da infaz, yani otomatik infaz olan bir şey bu. Adam oranın anasını belledi. Mesela gidip vurabilirsiniz örneğin. Bak hala vuruyor. Ee, vur vur abi vur, çok vurdu oraya. Vurmak, kırmak, bomba atmak yasak işte. Ben dedikten sonra da vurduğun için şey yaptım. Ben dedikten sonra da vurdun. Delay en fazla iki saniye olabilir. Sen üçüncü saniyede vurdun. Belki de beş. Dur lan, burada olabilir. Bak buraymış bak. Dur lan, doğru lan. Bir dakika, ben karıştırdım. Puh. Puh, tamam, relendin. Eğer hücrenin kapısına arkanızı yaslayıp donuyorsunuz. Altın kuralınızı eğilmek. Adam vurmaktan çok fazla çekinmeyin ama free atmaktan birazcık çekinin. Ama ciddi anlamda adam vurmaktan çekinmeyin çünkü çok fazlalar. Gerçi biz de fazlayız ama fazla C T biraz daha kötü oluyor aslında. Hücrenin teline, pardon, hücrenin kapısına arkanı yasladığın altın kuralını eğilmek. Hadi beyler. Hadi seri üç saniyeniz var. Free değil boş oda. İşte boş oda diyorum lan, bura nereydi? Büyük oda free değil. Zaten büyük odada adam da yok. Düz mantık. Ayaktaydı, vurdun. Tamam oğlum, sen bana açıklama yapmana gerek yok. Sen diyeceksin ki free attım yazacaksın. Adamın ismini yaz. Free yaz. Yapıştır. Bak Tuncer geldi. Tuncer kaybol lan gözümün önünden. Geçen okurken çocuğun yazısını okurken isyan yedim ya. <laughs> Abi ne yaptınız? Kapı miraca yükseldi. Daha doğrusu indi. Tamam. E, alt taraf domboz tahta rampaya geç. Alt taraf domboz tahta rampaya geç. Geç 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 geç. Hadi infaz yok. Seri üç saniyeniz var. Geçiyorsunuz mu bir? Geçiyorsunuz mu iki? Geçiyorsunuz mu üç?
Şu kapıdakiler isyan yapamaz ha, haberiniz olsun. İçeri girin bakayım. İçeri girin bakayım. İnfazınız yoktu. Tahta rampanın altına geçiyorsunuz mu? Bir. Tahta rampanın altına geçiyorsunuz mu? iki. Geçiyorsunuz mu? Üç. Peki. Ee, bilmiyorum kim grebledi de o kadar önemli değil. Tamam, şu kapı greblenen arkadaşlar. Domboz'un gelin bakayım tahta rampanın altına. Kapısı greblenenler gelsin. Gel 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 gel, kalma orada. Kalma orada. Gel tahta rampanın altına. Komutun hatası yok oğlum. Komut doğru. Neyi yanlış? He, bana niye vurdu? O komut hatası değil ki. Hadi oğlum, geçiyorsunuz mu bir? Tahta rampanın altına bak. Şu hücre. Geçiyorsunuz mu iki tahta rampanın altına? Domboz dedim bak. Geçiyorsunuz mu üç? Tamam, çok bekletmeyin o kadar. Üst taraf domboz tahta rampanın altına geç. Üst taraf üç saniye var. üç saniye sonra kapıları kapatıyorum bir. Kapatıyorum iki. Kapatıyorum üç. Yani cidden o kapıyı kim grebledi bilmiyorum ama kapı bildiğim böldü yani milleti şu anda. Dur onu bir dakika, onu kurtarayım ben oradan. Bir daha bir aç kapat, aç kapat. Bak iki tane kapı greblemişler bir de. Namussuz herifler. Tamam. Geçin tahta, tahta rampanın altına. Var mı adam? Tamam yeter yeter. Kapıları söktük oradan. Dombozun gelin. Gel gel, komutçuyu takip et. Domboz komutçuyu takip et. Bir kişi önümde dursun. Çünkü otuz bir tane kişi var. Tam mübarek sayı. Ya olabilir yani, hani şuraya geçin onu. Sonuçta burada kırk üç tane T var. Adamın yanlışlıkla eli kaymıştır falan. O kadar abartmaya gerek yok yani. O kadar şey yapmayın, kasmayın kendinizi. Ee, dur dur. Gel gel, H P fulletmeyeceğim. Free damage yiyen var mı? Attınız mı hiç? Man free. Memi e, he yok. Bir dakika. Mem, Memi revleyin abi. Biri benim adminim olsun. İsteyen biri K A yazsın. Fark etmez. Tamam, Domboz'un gelin. Tamam, Suriyeli ol abi sen. Domboz gel. Geçen biri e, şeyde gördüğünü, Face'e gördüğünü, bu ülkede işte ırkçıdan çok ne var yazmışlar. Altına Suriyeli yazmış adamın biri. Öyle bir şey vardı. Gelin beyler, yirmi yedi kişi var şimdi. Bendim falan. <laughs> Evet. Ne yapacağız biliyorsunuz mu? Çok güzel bir şey yapacağız. Müftü yapacağız. Sizi şöyle bir müftüyle çılgınlaştıracağım arkadaşlar. Bir de bizim ekibin bir de kopmaz bir parçası var. Alpay diye bir arkadaş. Şurada dondasın. Şurada dondasın. Bakın arkadaşlar, Alpay denen şahsiyet müftüyü yerinden çıkardı.
Bakın o, o video bende var. Müftü yerinden çıktı. Yok böyle bir şey. Adam yani üç buçuk yıllık jail hayatımı çöpe attı o müftüyü oradan çıkararak. Ünlü map yapımcısı Selim Yaşar'ı biliyorsunuz. Oğlum imkansız bir şey. Dalga mı geçiyorsunuz dedi. Gösterdim videoyu. Adam şok. Adam iptal. Yok böyle bir şey. Mapper'lığı bıraktı ondan sonra. Bak profilini okuyun. Tabii o yüzden bırakmadı ama çaktırmayın. Ee, domuzun gelin beyler. Ya imkansız bir şey. Orada gördüğünüz görünmez duvarlardan müftü geçmiyor ama Alpay çıkardı onu. Yani e, çok başarılı bir şey. <laughs> Gelin beyler. Video, videoyu izleyebilirsiniz. Kanalda var. Alfa Utku yazarak YouTube'dan görebilirsiniz. Şş, oğlum kaptırdın gidiyorsun bak, uyarı ateşi, gel komutçuyu takip et. Şurada dondasınız. İçeri atlayın komutu vermedim ama atlayanı da vurmayın. Bekleyin. Şuraya geç Don. Desert Eagle sesiyle üç saniye içinde aşağıya atlıyorsunuz. Aksi takdirde ölürsünüz. Atlıyorsunuz mu bir? Domboz. Atlıyorsunuz mu iki? Atlıyorsunuz mu üç? Tamam. Bani yapanları çok iyi indirdik. Çok güzel abi. Çok tatlı. Peki isyan başarısız. Anlaşıldı. Free H P. Hadi fullleyelim. Gerçi H P ile ne işiniz var onu anlamıyorum ama. Hadi yüz. Tamam gençler. Müftüyü biliyorsunuz. İçeride her şeyi bozun. Bekleyin şu şey bir gitsin. Smoke bir gitsin. İçeride her şey serbest. Ne yaparsanız yapın. Hayatta kalmaya çalışın yeter. Yo af çıkarmam. Siz bana şey yapmayınız öyle. Bana güzel davranmıyorsunuz. Ben de af çıkarmayacağım. <laughs> Şaka lan şaka. Oğlum ben af çıkarmayı sevmiyorum. Oğlum durma lan üstünde geberici. Al bak çarptı seni müftü. Af çıkarmayı ben pek fazla sevmiyorum. Çünkü af çıkarsam bu adamları salak yerine koymuş oluyorum. Anladın mı? O yüzden çıkarmıyorum. Ha ama hücrenin içinde istesen bir iki kişi öldüyse belki revleyebilirim. Hücrenin içindeyken. Ama hücre dışı revlemem. Şimdi beş. beş kaldı. dört kaldı. üç kaldı. iki kalsın hadi. Bırakalım iki de. Çıkın beyler dışarı. Geçin şu duvara. Geç geç şu, du şu duvara geç şu duvara. Beyler aranızdan bir kişinin zor deveciyi istemesi yeterli. Zor deveciyi isteyen var mı? Bir kişi. Ya yazsın aşağıdan. Bu istemiyor. Sen, sen de istemiyorsun. Tamam. Ee, o zaman gelin. Gel Domboz gel. Gel Ditran yapalım. Gel. Ditran'ı ilk kazanan e, kazanır. Şimdi beyler kulvara geçin ve donun. Yani şu kulvar değil işte her neyse şuraya geçin ve donun. Desert Eagle sesi otomatik domboz. E, şu anda dondasınız. Desert Eagle sesi otomatik domboz kısa yol yasak ilk yerini alırım. Adam çok heyecanlı çıktı.
Quest activated.
Kazandın dostum. Lerenat. Özel korumalar haricinde Osiris ve Susamlı ile atarsan C T geçebilirsin. Evet Suriyeli. Zaten sen kazandın. Sen biliyorsun oyunu.
Oğlum ben burada kaç kişinin adaşıyım lan? Utku ismini ben yani yüz kişide bir görsem desem. Ya bu sunucuda dört beş tane var değil mi? Kaç tane var? <laughs> Ne bileyim, Tuncer'in olduğunu biliyorum galiba. Tuncer'in Utku muydu? Ben varım. Her, herkesin adı Utku. Oh ne güzel. Çok güzel. Çok tatlı. Şimdi free atanı şöyle söyleyeyim ben size. Adamın free attığını birkaç, birkaç kez şahit olduysanız adamın S S'ini alın. Bir şey yaparız yani. İlla ki bir şey yaparız. Ama yani çok fark etmiyorum öyle free attığını. Adam yani kalkanı indiriyor direkt. Hadi hadi attınız mı L R'yi? Susamlıyı atma diyor, tamam. E sen öylesine mi attın L R'yi? E ben de at o zaman.
Utku, Utku.
Utku baksana, bak bak sana bir sürprizimiz var.
Ney?
Baba. Yaz bir, iki, üç, zıpla.
Ana! Şu grevlenen şeyler var ya, onlar böyle zıplatıyor. Dur dur ben de zıplayayım. Hop. Bir de şu tarafa doğru. O bütün şeylerde oluyor. Mesela ben şurada siyah rengi greblesem. Mesela bakın siyah rengi grebledim. Burada bir zıplayayım uçarım böyle. Delay var.
O bombada da var öyle ya.
Tazeleriz. Tazeleyelim. Tamam. Ya ben artık taktiği buldum. Video çekme taktiğini buldum. Her gün gireyim bir kere videoyu çekeyim abi. Ondan sonra akşamdan açık bırakayım. Ondan sonra zamanı geldiğinde yayınla butonuna tıklayacağım. Yani artık böyle bir şey yapacağım. Artık bu da günde bir veya iki günde bir video demek değil mi? Yani benim için de bayağı avantajlı bir konu. Hadi. Kanal ismi Alfa Utku abi. YouTube'a Alfa Utku yazarak ulaşabilirsin. Sonra elektrik faturası yok lan, laptop'tan yüklüyorum. Bu kasa yedi yüz volt anasını satayım. Bu bununla yüklenir mi? Akşam bunu bir gece bir açık bırak. Ondan sonra yedi yüz volt yesin bu böyle güzel. En güzelinden. Ondan sonra fatura. Ah ne güzel. <laughs> Laptop kömürle mi çalışıyor? Olabilir yani. Bu arada e, şey biliyorsunuz değil mi? Hani mesela şu anda bizim e, hani okullarda çoğunuz lisesi, liselisiniz zaten. Ben de liseliyim. E, bu liselerde şu e, ne projesiydi? Fatih projesi. Onda şey var ya, ondaki modem var ya. Ondaki modemin hızı abi kaçtı lan?
Yüzde yüz.
Ya yüz megabit ya. Ya upload hızı yetmiş megabit abi, bak size kıyaslama yapayım arkadaşlar. Benim upload hızım iki nokta sıfır ve ben buna seviniyorum. Orada yetmiş megabit. Aslında okula gideceksin. Bak yetmiş nokta sıfır orada, bende iki nokta sıfır. Ve ben iki nokta sıfıra seviniyorum şu anda.
<laughs> Ya upload hızı tabii bu. Download değil.
Oğlum biz iki yüz megabaytlık bir dosya yüklüyoruz. Saniyesinde yüklüyor bak, saniyesi diyorum bak.
Ya abi gideceksin aslında okula götüreceksin laptopu. Bak cuma günden nöbetçiyim ha. Gideyim böyle yükleyeyim mi lan, laptop getiriliyor mu acaba? <laughs>
Getiriliyor, kızmıyorlar.
He öyle bir şey varmış. Ama üst kat mı alt kat mı nöbetçisiyim bak o da var.
Kanka bizim biz şimdi biz şimdi reklam yapmak gibi olmasın ama özel final lisesinde okuyarak bize her şey serbest.
E yani.
Bu final lise olduydu değil mi ya?
Aynen lise oldu.
Ya onun e, lise sonu iyi hazırlı, hazırlar mı acaba lan Y G S?
Dershaneden çıktık lise oldu. Oo var ya bak sana lise sonu var ya, bizim şeyler öğretmenler herkese teker teker birebir veriyor ve sabah sekizde geliyor, akşam yedide gidiyorlar.
Oğlum lise, lise sonra şey yapmayacaksın.
Artık C S G O'yu açtık, ne reklamlar yapıyoruz abi ya.
Sırf sadece birebir. Evet arkadaşlar, buradan sponsorumuz olmayan Final Lisesi'ne çok teşekkür ederiz.
Bazıları gizli dershanelik yapıyor değil mi?
Keşke sponsorumuz olsaydınız ya.
Evet, buradan sponsorumuz olmayan Razer Hammerhead kulaklık serisine teşekkür ediyoruz.
<laughs> Kınıyoruz, kınıyoruz arkadaşlar.
Biz o
<laughs> Abi bizim okuldaki modemi çaldılar diyor adam. Abi adamın okuldaki şeyi çalmışlar lan. <laughs> Modemi çalmış.
Oo, aç herifler.
Olabilir abi. Ver hücrenin kapısını arkanızı yaslayın da onun altın kırmızı ilmek. Bizde de şey ya. Ne yaptılardı lan bizde? Bir şey yaptılardı ama tahtaya bir şey ne yaptılardı? O tahtayla hani demir şey arası var ya arkadaşlar. Bizim arkadaş oraya gitti, bir lira attı yanlışlıkla. bir lirayı orada bıraktı. Onu alana kadar yani rahat bir e, otuz dakika, teneffüsün otuz dakikası harcandı yani. Ona da gidip çikolata aldı. Buradan onun ta <laughs> yani neyse bir şey demiyorum. Ya hadi beyler siz komutu uyguladınız değil mi? Şimdi tahtaya sıra fırlattı. Tamam ee, beyler bakın yeniden söylüyorum. Bakın ilk başta söylediğim komutu yeniden söyleyeceğim. Taşa basma infazınız var. Kapış? Tamam. Ee, bir de hücreden çıkma infazınız var. Peki. Alt taraf. Hücreden çıkma infazını boz. Dur bir dakika. Şunu bir indirin. Şu banı yapan amaçsız iki insanı vurun. Okey. Oğlum isyan dediğiniz şey toplu yapılan bir şey. altıya iki mi gireceksiniz? Kafanız mı güzel? Alt taraf ee, şey hücre infazını boz. Hücre dışı infazını boz. Don boz, sahte rampanın altına geç. Alt taraf üç saniyen var. Geçiyor mu bir? Geçiyor mu iki? Geçiyor mu üç? Vurun ahtapotu. Tamam, alt taraf taşa basma infazını boz. Don boz, sahte rampanın altına geç.
Alt taraf üç saniye var. Geçiyor mu bir, geçiyor mu iki, geçiyor mu üç. Tamam, kapatmayın kapıları. Açık kalsın. Üst tarafta on saat rampanın altına geç. Bütün infazlarını boz üst taraf. Hangi infazın varsa onları boz. üç saniyem var. Geçiyor musun bir üst taraf? Geçiyor musun iki? Üst taraf geçiyor musun üç? Üst taraftan kalan varsa indirin. <clears throat> Okey, otuz kişi yaşıyor değil mi şu anda? Ee, güzel. Şu delayı bir tazeleyeyim ben.
Oğlum önüme geçme.
Abi flash nereden geliyor? Durun durun, action yaşatmayın oğlum ya. Sakin ol. Dombozun gelin beyler. Volkan hala burada değil mi ya? Volkan burada mısın? Ya şimdi yazı da yazamaz ki. Volkan Günay. Bilmiyorum, tabda göremedim herhalde, aşağılarda bir yerlerde.
Arkada kalanları vuralım mı?
Şurada don, şurada don. Bak şu ateş ettiğim yerde don. Ya vur vur ya, acımayın bunlara. Bunlar size acımıyor. Ve adamla bak şu mesafeyle o mesafe arasında kaldınız. Bu adamın sizi vurması gayet içten arkadaşlar. Geliyordum diye bir şey yok. Dombozun gelin. Tamam gel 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 gel. Tamam. Gelin abi. Durun, kim free ya ama.
Yok yok yalan söylüyor ya. T S'den bile adamlar diyor F vurdum diyor.
Ya şunlara söyleyin de free atana falan ban atak ya. En kötü on dakika ban atsak vallahi free yazmazlar bir daha. Gelin beyler şu şans oyununu oynatak. Abi bir dakika. Dondasınız. Abi al işte. Bir dakika.
Game satış nokta A Ş.
Oğlum yok böyle bir şey. Bir dakika şimdi sizi duymuyorum ama şunu bir üstüme giyeyim. Ulan. Ulan. Evet, son oyuna yeniden geldik arkadaşlar. Müftünün çıkarma komutu varmış. Yani bunlar e, grevle çıkarmıyormuş. Şimdi müftü geldi burada. E, şimdi Minecraft Party Wall altının gizli yerindeyiz. Bunu belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur ama son zamanlarda keşfedilen bir şey. Evet, şimdi bu müftümüz burada dönecek. E, bu saha içerisine dönecek. C T T'yi bıçaklamaya çalışacak. Hem de müftü dönecek. C T ölümsüz. E, ben gidiyorum şimdi. Bir dakika. Müftüyü bir şurada tutalım. Müftüyü havada tut. Ben gideyim müftüyü bir çalıştırayım. Abi oha. Of çok güzel. Bir dakika bak, oradayken burada gözüküyor. Oha çok iyi ya. Dur müftüyü açıyorum.
Çalıştı.
Tamam şimdi çalıştı.
Başlayalım mı biz?
Bekleyin gençler. Ben Freeze'yi açayım mı? Freeze'yi açın.
Aç Freeze'i. Tamam. C T sadece bıçak, tamam mı? Bırak abi müftüyü. Sal müftüyü. Oh be gülüm. Haydi bakalım.
T'de T'de bin yüz on bir can var abi. Tek atamıyoruz.
H P etti bir. Al tek atın. Doğrayın beyler. Herkesi doğrayın. Sol klikte gezin. Hem müftüden hem bizden. Haydi bakalım. <laughs> Abi sarmaz mı? Cidden çok güzel lan. Hem müftü coşuyor hem biz. Değil mi? Müftü birazcık köşelere gidiyor. Oh be. Şöyle bir oyun oynamaya uzun zaman olmuştu.
Bir müzik gireydi güzel olurdu ya.
Bunu videonun başına koyak da ilgi çeksin. Belki çeker ilgi.
<laughs>
La oğlum geçenlerde bir tane bak adam gene aynı videoma da yaptı bunu. Adam pusuda bekliyor bak, like atılmadan önce. Oğlum kapat lan şunu. Şşş, telif yiyeceğim lan. Kafanıza yiyeyim ya. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse tamam, on saniye geçmedi. Adam e, şeyde bekliyor, pusuda bekliyor. Adam like atılmadan önce dislike atıyor. Yani like'den önce ilk dislike'ım oluyor, ondan sonra like geliyor. Adam öyle bir pusuda bekliyor ki yok böyle bir şey. Dur abim dur, yakalayacağım sizi. Kaç kişi? Aha dur dur, gaza geldiniz beyler. Tek kişi kaldı. Kim lan bu? Bak bu çocuğu tebrik edeceğim. Kim bu? Durun lan.
Y B.
Dur dur dur, grapleyeyim lan. Heh. Tamam. Y B. Bir dakika şimdi beni bir e, şey yapar mısın? Bak siz siz bunu burada bir oynatın. Bana bir noclip verin. Bak videoda göstereceğim orayı. Bak şimdi bak. Ver abi noclip'i. Ee, bakın şimdi arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? <laughs> Müftü şu anda burada. Map'te falan geziyor yani. Çok değişik. Bu sizin cesetleriniz falan. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitirelim. Hepinize teşekkür ediyorum videoya katıldığınız için. Ee, emeğinize sağlık. Güzel bir video ortaya çıktı. Videoyu yarın sabah izlersiniz diye umuyorum. Saat e, bir iki arası, yani sabah bir iki arası yarın e, çarşıya çıkmadan önce izlersiniz sanırım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.